Bu hafta Reuters'tan bir haber geldi. Kaynaklar SEC'in önümüzdeki ay Spot Ethereum ETF'lerini reddetmesini beklediğini söylüyor. Standard Chartered isimli finans şirketi, banka aynı zamanda yayınladığı raporda Ethereum ETF'lerinin onaylanmayacağı yönünde bir tahminde bulundular. %75 oranında reddedilecek gibilerinden. JP Morgan'ın yayınladığı raporda Ethereum ETF'lerinin olumsuz şekilde sonuçlanacağını düşündüklerini ama eninde sonunda onaylanacağı yönünde raporlar yayınlanıyor. Son dönemde Ethereum ETF'leriyle alakalı hep onaylanmayacağı ile ilgili haberler geliyor. Açıkçası 23 Mayıs'ta bir karar vermesi gerekiyor. Bu 23 Mayıs'ta vereceği karar önemli. Neden önemli? Çünkü Haziran'da da vereceği kararlar var. Ama Haziran'daki mesela Grayscale Ethereum ETF'sinin kararı 24 Haziran'da. Ama şimdi sen 23 Mayıs'taki Ethereum ETF'lerini reddedip 24 Haziran'daki Grayscale'ı kabul edemezsin. Yani 23 Mayıs'ta vereceği karar muhtemelen bütün kararlar o yönde olacak. Yani diğerlerinde ya onaylayacak ya onaylamayacak. Fakat şöyle de bir durum var. Geçtiğimiz günlerde DTCC'nin listesinde Franklin Ethereum ETF'lerinin ticker'ı listelendi. DTCC'de bir şey listeleniyorsa burada hani bir şeyler olabilir anlamına geliyor. Yani tabii ki kesin onaylanacak diye bir şey yok ama mesela Bitcoin ETF'lerinde de benzer bir süreç yaşamıştık ve BlackRock'ın ETF'si DTCC'de listelendikten sonra onaylanmıştı. Burada da Franklin Ethereum ETF'sinin ticker'ı DTCC'ye girdi ama 23 Mayıs'a kadar bekliyoruz.